Ben yanınıza geleceğim de beni şişleyecekler.
<laughs> İnşallah bir şey olmaz hiçbirimize.
F tuşu çalışmıyor.
Pusarız ya, bir şey olmaz.
Tamam, düzeldi.
Mini var. Şey SLR.
Mini değil de M24 lazım.
Pardon, gene karıştırdım ya. M24. Altta mini buldum. O takımdan hiç ses yok.
Hiç kimsede ses soluk yok ya.
Çünkü hepsi böyle pusarak oynuyor şu an. Biz de bir vururuz umuduyla M4 var isteyen varsa.
Mermisi varsa alırım. Ama mermisini alırım.
Mermiyi aldım kankam.
Canın sağ olsun.
Çanta hariç her şey bir level.
Bende yelek yok. <laughs> Abi işaretliyor mu cidden ya?
<laughs> Ne yapayım? Biraz daha kapasite sağlıyor loot'ta. 556 atarım azıcık. Level 3 buldum ben de.
Ben de atabilirim. Vektör sıkan kim?
Vektör mü?
Vektör ses aldım.
Al bak, level 2 buldum sana. Tepede azıcık da 556 var.
Şimdi herkes rahat olsun.
Adam kulede kırık.
Nice.
Nasıl düşmez ya?
Sen görebiliyor musun oradan orayı?
Ayıpsı.
Görüşüm yok.
Benim var.
Görüş var da göstermiyor.
Da
Ses var, görüntü yok. Sana geliyorum. Çok bel var.
öylesine bir dürbün açtıydım.
Bende var.
Bak direkt kafa gördüm.
Kuleden inmişler ya.
Alana doğru geçip gelecekleri yolu tutsak. Ben geçiyorum kanka, sen de gel istersen. 4 bulamadım, M4'e 6 aldım.
Bir anda nereye gitti bunlar? Çatıdaymış, kimse görünmüyor.
Sen mi sıkıyorsun?
Onlar bana denedi.
Nasıl bir saygısızlık?
Hangar taraf. Çok güzel ya. Aşağı düş.
İsterseniz burayı salalım. Onlar alana her türlü gelecek. Gelecekken alalım. Açıkken avlayalım.
Arabamız var mı? Yok herhalde. Yok varmış. Nasılsın orada var kanka.
Dipçik isteyen var mı? Arda dipçiğin var mı?
Bu var var.
Bak onu alırım işte. Üst katta mı?
Hı hı. Sonunda seni ikna edebildim ya.
Adamlar gelmiş.
Ah be kankam.
Ah be.
Biliyordum oraya geleceklerini ya.
Rushlıyoruz mu oraya?
Şöyle yapalım. Rush yok. Araç lastiği aldım. Şimdi biz alana gideceğiz. Onlar geldiği gibi biz onları çekeceğiz.
Bana doğru geliyorlar.
Tamam gel kanka geri oyna.
Dur dur. Ben şu an yattım buraya.
Geliyorum.
Gel gel yanıma gel yanıma.
Var mı daha?
Bir tane daha var. Sen benim vurduğumu mu indi, bayılttın?
Ölmüş buradaki kişi.
Ha tamam. İki kişilerdi.
Mark atsana kanka bir yerde durayım.
Dur.
Dur dur.
FBI.
Bir dakika. Bir şey deneyeceğim de bura mıydı? Onu bakacağım.
Kanka siz Weekend'den başka map oynamıyor musunuz?
Buraya alıştım ya.
Miramar sevmiyor musun?
Alışık değilim.
Aslında alışık olsan asıl oynanacak yer tam orası.
Az yola geçer misin? Beni görebiliyor musun? Bir baksana.
Nereye geçeyim?
Yola.
Şu anda görebiliyorum.
Yok yol yol.
Yoldan geçiyorum. Gözükmüyorsun.
Daha açık.
Daha çıkayım.
Bak bana.
Bir dakika biraz daha çıkayım, gözükmüyorsun. Görünüyorsun.
Görünüyor mu?
Hmm.
Headshot at bana.
Niye?
Azat bir şey deneyeceğim. Kaskı çıkardım ya. Oo geliyormuş. Bura değil ya. Bir yer var. Hani buraya çıkıyorsun. Oralardan hiç gözük.
Yatıyorsun ama mermi işlemeye.
Aha, gözükmüyor. Bir yer var da.
Şuradan da hemen kaskı çekeyim. <laughs> Ay çekiyordum az kalsın ya. Dalgınlığıma geldi bir an, cidden çekiyordum. Bir ara dalgınlığıma geldi, cidden unuttum, kaskı çekiyordum senin.
Sıkıntı yok. Çekseydin fark etmezdi ki.
Yok yok bir şey olmaz, gel. Ne yapıyoruz? Verdi seyfi.
Bura mıydı ya? Yok buralarda bir yerde böyle bir yer var da. Hani yolun dibine kadar geliyor.
Anladım ben senin ne demek istediğini.
Bak var burada. Nerede olduğunu tam hatırlayamıyorum. Gözüküyor mu şu an? Yola bir çıksana. Yok sağdan gözükürüm de. Yoldan önemli olan.
Buradan gelirken gördüm. Hala görüyorum.
Görüyorsun değil mi?
Hmm. İzleyeceksin arabanın altında.
Devam edelim ya.
Markla kanka.
Fark etmez, takıl.
Sen markla markla. Sonrasında ben duruyorum. Ölüyoruz.
Dur dur. Bak şimdi. Aklıma bir plan geldi. Git.
Ben nereye gideyim?
Dur. Dur tam burada. Gel benimle.
Sonra oyunu çökertmeye çalışıyorsun.
Ben mi?
Hmm.
Neden ki?
Bak falan arıyorsun ya.
Ha yo. Orada bir bug var da. Hani tam olarak nerede onu hatırlayamıyorum.
Burada bir şey, burada ne yapacağız?
Pusu kuracağız.
Tamam.
Yok, bu haritada çok bug var.
Doğrudur ya. Çok uğraşılmadı zaten ya bu map'e. Bayağı bug'ı var. Ben bir tane adam gördüm. Adam öyle bir yatmıştı ki mermi sıkıyorsun hiçbiri gitmiyordu adama. Yatmış işte. Adam bug'ını bulmuş. Bir mermi işlemiyordu.
Biliyor. Mesela kalenin oradaki yer var ya, yeraltı.
Hı hı.
Orayı biliyor musun bilmiyorum ama orası efsane bir.
Biliyorum.
Orada ne pusular kurduyduk <laughs> biz. Ya düşman yok. Bir de haritaya oranla çok ters yere attı. Aha.
Kankam düşman var tabii ki. O nasıl bir söz?
Yakında hem de.
Evet. En sevdiğim. Böyle tam böyle boşta oldukları zaman, uzak oldukları zaman eve karşı vuralım.
Tamamdır.
Onların en açık olduğu anda savunmasızken.
Arada yerlere bak, yatanlar çok.
Keşke bizim takım da yaşasaydı. Oha, bir tane almış onlar. Vay, bir drop çekmişler kanka. Bunlar ikiyi çağırmış. İki de araba. Kanka MK'sı var be.
Gördüm çatıda. Diğeri yolda. İki kişi yolda. MK'lı beni gördü. Binada.
Safe'im ben, alana koşacağım. Birini gördüm, yoldan gidiyorlar 335.
Adamlarda AVM de var.
Kanka gelemez misin?
MK'lıdan kurtulabilirsem geleceğim. Aha geliyorum.
AVM'li var, salmıyor.
Nasıl geleyim? Araçtan mı geleyim, yürüyerek mi?
Yani bilmiyorum hangisi senin için uygunsa öyle gel. Ben girdim alana. Pusu kuralım buraya. Geldikleri gibi alalım. 260'a ben bakıyorum. Sen de aşağı... Neyse sen de takıl kafana göre.
Tamam.
330'dan geliyor ses. Bunlar onar mı?
Onlar. Karşıdalar.
Kanka alan. Arabayı alabiliyorsun, alsana ya. Bekle, arabayı bana sal, sen hemen kit bas. Arka koltuğa geç, kit bas sen.
Devam et, devam. Düşersem kaldırma.
Hı hı.
AVM sesi değil mi o?
Evet. Ne ara gelmişler kanka? Biz safe alalım da onlara kalmadan. Abi Emil'den vallahi tek yerim. Geleyim hasarlı baya. Adamlar drop almaktan bir hal oldu. Birinde MK AVM.
Karşıdan da atış sesi duydum. Az ben bir suya girip çıkmam lazım.
Ve bu ne kanka? Ya safe'i bize atarsa? Karşıya da atabilir ama bize de atabilir. Da bence karşıya mı atar acaba?
Karşıya bak.
Değil mi? Atsa atsa buraya kadar atardı çünkü.
İki drop. İki drop artı bir düşman abu binada.
Oo. Gördüm çocuğu. Ne diyorsun kanka?
Gel benimle, aklımda bir plan var. İşe yarar, efsane bir oyun yapacağız.
Nice. Aha önümüzde kanka. 340.
Önümüzde değiller.
Yok, köprünün orada.
Yukarıdalar.
Oo.
Anasını satayım arkadan yedi.
Fuck fuck fuck. <laughs> Ses geldi. Üstümüzdeler. Bekle bekle bekle. Tepeme baksana.
Şşş. Sessiz. Yok yok, kimse yok. Bekle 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 bekle. Sessizliğimizi koruyalım.
Çok heyecanlı.
Düşmanları gördüm. Hadi gel gel.
Keşke bizim taraflarla tekne olsaydı be. Abi ya ne yapalım?
Karşıya sıkıyoruz. Hazır mısın?
Bir dakika.
Bir head yedi.
Ev mi? 60.
Aynen.
E kanka alan. Hadi onlara sıktık diyelim alan.
Gel benimle. Gel.
Smoklaya smoklaya geçeriz alandan ya. Özel harekat. <laughs> İşte geliyor.
Cana bak, kask yok. Direkt köprünün altında pus. Pus pus.
Yavaş yavaş.
Bekle burada, bekle bekle. Gitme bir yere.
Tam tam bir dakika bir dakika.
Sağa alsan ben de sola alıyorum.
Tam bir dakika. Çok sessiz ve iyi oynayalım böyle ya. Alalım. Smokları çok kullanalım. Kaç smoke var?
Bir.
Attım. Arkanda, arkanda kanka burada. Da, oradan bakmaz da. Şu smoke al da.
Aldım aldım.
Tut tut tut. Smoke 150. Sıkayım mı 150 acaba? Bekle onlar sıksın. Hiç sıkma kanka. Onlar alır. Biz ses yaparsak anlarlar. Yavaş yavaş. Bir alamadılar ya. <laughs>
3 ve 2 mi kaldı?
Oynayalım mı sola? Sonuncuyu da alırız zaten.
Bekle. Bekle bekle. 3 kişiler. Biri gelecek buraya.
Ses.
Helal.
GG! İnanılmazdı ya.